Merhaba sevgili öğrenciler, okulumuza hoş geldiniz. Ben okulun rehber öğretmeni Merve Aşçı Aslan.
Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Nesrin Özkan ben, Güzellik Hizmetleri alanı ile ilgilenen öğretmeninizim.
Okulumuzdaki alanlardan birisi de güzellik saç bakım hizmetleri. Burası da güzellik saç bakım hizmetleri öğrencilerimizin vakit geçireceği atölyemiz. Evet, bu alanda ders alan öğrencilerimiz mezun olduktan sonra kendilerine iş yeri açma belgesi verilmektedir. Kadın kuaförlüğü veya erkek kuaförlüğü şeklinde. Aynı zamanda yüksek öğretim düşünen öğrencilerimiz de YKS sınavlarına katılarak akademik olarak ilerleyebilmektedirler.
Evet arkadaşlar, tercih işlemlerimiz başladı. Bu hafta içerisinde tarih aralığını belirttik biz sizlere. Tercih işlemlerinizi e-okul üzerinden yapacaksınız. Ortaöğretim başarı puanınıza göre tercih işlemlerinize yerleştirmeniz olacak. Bu alanda temel bakım atölyesi, mesleki gelişim atölyesi ve mesleki anatomi adı altında alan derslerini görmeye başlayacaksınız. 10, 11, 12. sınıflarda da o alan ve dallara ait dersleri görmeye devam edeceksiniz. 12. sınıfta da staja çıkıp haftanın belli günlerini stajda, belli günlerini okulda gerçekleştirip sonrasında mezun olacaksınız. Sınırlı sayıda kontenjanımız var. Tercihleriniz arasında olması gereken bir bölüm. Bu yıl ilk defa eğitim öğretim faaliyetlerine başlıyoruz. Bu anlamda bilgilendirme için bu paylaşımı yapma gereği duyduk.
Evet, şimdiden seçecek olan öğrencilerimize hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.